Spor derim ki bir meslektir. Para kazananlar spor yapsın. Ee, hepsi, hepsi dahil.
Ama ağır spordan bahsediyorsun.
Hepsi. Çünkü spor, hoca, hocam ne yapıyorsunuz?
Ben de yapıyorum hocam.
Siz organlarınızı daha çok çalıştırıyorsunuz ve organlarınızı yaşlandırıyorsunuz. Sizin spor,
Ama ben diyabet hastasıyım şimdi.
diyabet olsun, diyabetiniz sporla alakalı değil ki.
Ama her gün yürü diyorlar bana.
E, tamam, yürüyüşünüz zaten günlük, bakın şu anda el kol hareketi yapıyorsunuz. Ayak ayak üstünde. Bunlar hepsi spordur. Aktivitedir ve egzersizdir. Düşünme dahi egzersizdir. Bu günlük yaptığımız aktiviteler, egzersizler, yürüyüşler bizim için yeterlidir. İnsan fizyoloji aslında spora uygun değildir. Sen mesela işte günde beş kilometre koşal.
Koşmam ben hep yürürüm.
Koştuğun zaman, hayır koşalım diyelim spor yapmak için. Niye? beş kilometre koştuğun zaman damar lümenini daraltıyorsun. Duvarını kalınlaştırıyorsun. Kalp kasını zorluyorsun. Böbrekteki kan akımını arttırıyorsun. Böbrek hücrenin daha çok çalışmasına neden oluyorsun. Bu, çünkü bu hücrelerin hepsinin bir ömrü vardır. Normal standartlara göre çalışırsa yetmiş iki günken sen bunların ömrünü çok çalışarak kırk beşe düşürüyorsun. Ve dolayısıyla fazla spor yapmak organları çabuk yaşlandırır, ortalama ömrü kısaltır. Ki dünyada örnek verirsem de eğer spor çok yararlı bir şey olsaydı bugün dünyanın en uzun yaşayanları sporlar, sporcular olurdu. Dünyanın en sağlıklı insanları sporcular olur. Ki bilakis sporcuların ömrü normal popülasyon ortalamasına göre, mortalite ortalamasına göre daha kısa.